İyi hafta sonları. Sizlere hipofiz adenomlarında sella MR görüntüleme ve günümüz teknolojisinin avantajlarından bahsedeceğim kısaca. Sunumumda kendi hastanemizdeki vakalardan ve literatürdeki vakalardan faydalandım. Öncelikle bir sunum planından bahsedeyim kısaca oryante olmak için. Öncelikle bir sella MR ve tekniğine bakacağız. Ardından radyolojik değerlendirmeye bakacağız. Ardından da vizyon katması açısından yeniliklere bakacağız. Öncelikle sella MR'la başlayalım. T de işe yarayabilir. İlk akla gelen MR oluyor. Amacımız burada lezyon tespiti, lezyon karakterizasyonu, tedavi öncesi değerlendirme ve tedavi sonrası bir T2 ağırlıklı sekanslar ve kontrastlı sekanslar. Bir T2 ve kontrast sekanslar yeter diyor. Ancak eğer bunlarla bir tanı koyamıyorsak o zaman dinamik kontrastlı seriler veya 35-40. Dakikada alınan, ki bu çok pratik olmaz günümüzde, bu sekanslarda kullanılabilir. Her birinin bir mantığı var. T1 ağırlıklı sekanslarda işte anatomik değerlendirmeyi yapıyoruz. T2'de bunların her birine bakacağız görüntülere. T2 ağırlıklı serilerde işte kan ürünlerine, adenom içeriğine bakıyoruz. T1 kontrastlılarda işte parasellar lezyonlara ya da sellar lezyona bakıyoruz ve uzanımlarına bakıyoruz. Dinamik kontrastlı serilerde eğer konvansiyonel serilerde göremediğimiz ve klinik şüphe yüksekse o adenomlara, lezyonlara yönelik inceleme yapıyoruz. Veya makro adenomsa normal glandı görmeye çalışıyoruz. Yine bunlara tek tek görüntüler üzerinden bakarız. Geç kontrastlıları da pikoadenom dediğimiz 3 mm'nin altındaki kliniği güçlü, laboratuvarı güçlü lezyonları saptamak için kullanıyoruz. Her birinin ortak özelliği bu sekansların küçük fovlu olması. Şimdi klinik pratikte illa karşılaşmışsınızdır. Bu nasıl bir MR, böyle hani bulanık veya bir bakarsınız başka bir MR gelir, çok net. Burada işte bu FOV dengesinin yapılması gerekiyor. Görüntüleme alanını küçültüp büyütme ve bu dengenin sağlanması gerekiyor. Bununla çok daha güzel sinyaller elde edilebilir. Tabii cihaza da bağlı ve cihazın Tesla'sına da bağlı olarak